Seda ablacığım ne yap ne habersin, ne yapıyorsun? Bu arada yayındayız, onu da hemen belirteyim de.
<laughs> Selam herkese, bütün izleyenlere.
<laughs>
Ne olsun? iki bin yirmi bir geldi, hoş geldi. O moddayız, bekliyoruz.
Aynen, hoş geldi. Amin. Güzel umutlarla gelmiştir umarım. Güzel güzel şeyler bekliyoruz bu yıldan. Bakalım nasıl olacak. Ben daha çok aslına bakarsan iki bin yirmi bire hazırlık yılı olarak görüyorum. iki bin yirmi ikide patlayacağız bence.
Yani, e, iyi düşün iyi olsun desem.
Amin. Amin bakalım. Seda ablacığım nasıl...
Bu olaya pozitif açıdan bakalım derim ben.
Hah, aynen kesinlikle. Nasılsın? Ne yapıyorsun görüşmeyeli?
Tatlım ne yapayım, bildiğin gibi zaten aralarda sen, e, görüşüyoruz, en azından beğeniler ve yazılar alışverişi var.
Aynen.
E, sorumluluk bilinciyle kendi içimizdeki yaşadığımız deneyimlerin içinden geçiyoruz. Yılbaşı, e, herhalde Bodrum'da yaşadığım için Bodrum'u gördüm göreli, yaşadım yaşayalı böyle sakin, sessiz, dingin bir Bodrum yılbaşısı görmedim.
<laughs>
Sokaklar boştu. E, Türkiye'de biliyorsun hafta sonu sokağa çıkma yasağı var.
Tabii.
E, yani, e, kendi halimizde, e, dingin, saat hani, e, bir de yataktaydım diyeyim. <laughs> O kadar dingin.
Yani. Aa, bu arada bir ses sorunu vardı. Onunla ilgili bir yazı yazdım. Şey, aa, gerçekten hakikaten bu sene böyle bir çok dingindi. Böyle çok s- olumsuz konuşmak istemiyorum ama iki bin yirmi iki bin yirmi <laughs> çok sıkıcı bir yıldı. Yani buna başka tarif yok diye düşünüyorum. Yani o kadar aktif olsak da maalesef ki şey ilerlemedi. Yani ben de YouTube bakımından her ne kadar şu anda Twitch'te yayın yapsam da YouTube bakımına inanılmaz aktiftim. Ondan sonra sürekli işte bir şeyler yapıyordum, ediyordum ama yani sürekli bir şeyler yaparken olmuyordu yani ilerlemiyordu. Bir şeye bağlıyordu beni. Öyle söyleyeyim.
Yani, e, enteresan bir bakış açısı tabii ki bu. E, saygı duyuyorum. Ben nasıl bakıyorum iki bin yirmi bire ve daha doğrusu iki bin yirmiye nasıl bakıyorum? iki bin yirmi, e, aslında bütünsel, tüm dünya insanları için, e, olması gereken, görülmesi gereken, bırakmamız gereken, e, konularda bir farkındalık sağladı. Yani mesela sen şöyle bir söz söyledin, çok sıkıldım dedin.
Tabii ki.
Biraz önce doğru mu anladım?
Aynen.
Ne olsaydı sıkılmazdın derdim ben de sana.
Maalesef.
Ne ihtiyacın var?
Dolaşmaya ihtiyacım var.
Dolaşmaya ihtiyacın var.
Aynen.
Bak mesela ne güzel söyledin. E, iki bin yirmideki pandemiden öncesi zamanlarda sokağa çıkıp hiçbir şey yapmadan özgürce dolaşmayı o kadar erteliyorduk ki.
Aynen öyle. Bu konuda haklısınız.
Yapabileceğimiz, gidebileceğimiz bir sürü şey vardı, o özgürlüğü tadabileceğimiz. Ama çok normal ve sıradan, aman boş ver yarın yaparım, aman yapmasam ne olur evde oturayım diye çok erteledik. Yani mesela senin örneğinden çıkayım yola.
Aynen.
Bence iki bin yirmi ertelemeyi bırakma, anların tadını çıkarma. Aslında hayatta her anın, yaşadığımız, nefes aldığımız her anın bize bir ödül olduğunu fark etme.
Hı hı. Kesinlikle. Katılıyorum buna size.
Görüyorum. E, yani, e, maskeyle dışarı çıkıyoruz çıksak bile. Ki çıkamıyoruz da şu dönem. E, bunlar ne kadar yani maskesiz gezmek, sokakta yürümek, deniz kenarında oturmak, bir arkadaşına sarılmak.
Aynen. Çok önemli şeyler.
Dokunmak. Yani bunlar hayatımızda çok normal ve sıradan gördüğümüz şeylerin aslında ödül olduğunu gösteren ve bu noktada da, e, bundan sonraki hayatında farkındalıklı bir şekilde ertelemeleri hangi konuda ertelediysen onları bırakıp cesaretle adım atmayı tavsiye eden bir yıldı iki bin yirmi benim için en azından.
Aynen, kesinlikle buna katılıyorum.
Bu açıdan yani ödülleri vardı. Ama hangi açıdan bakıyorsun işte mesela sen çok sıkıldım diyorsun. Ben de böyle diyorum. <chuckles>
Yani ama ya olumlu açıdan bakmak gerekirse eğer hani sıkıldım ama ondan sonra hani beni bir şeye itekledi. YouTube yapmaya itekledi. Ondan sonra sosyal medyada daha fazla bulunmaya, hani bu sosyal medyadan çevre o e, çevremi gelişmeme, genişletmeme yardım etti. Hani mesela aynen tabii ki.
Tanışmamıza vesile oldu.
Yani şey kızınız Ece ile birlikte te- on sene sonra tekrardan böyle bir araya gelip onun sayesinde çevremizi genişletmemize sebep oldu.
Bak.
Valla güzel şeyler kattı aslında. Yalan yok ama böyle küçük de sıktı yani.
Ama şimdi, e, yüzleşmeler, içinden geçilen duygular, oturan algılar, e, bazen sıkar, bazen ağlatır, bazen, e, enerjini düşürür.
<laughs>
Yeter ki içinden geçmeyi bil. Dedim ya, iki bin yirmi tüm insanlığa korkularıyla yüzleşebilmeleri için bir fırsat verdi bana göre. Ve bu fırsatı değerlendirenler de bugünler bitecek.
Kesinlikle aynen.
Hani bitecek bu günler, gelecek o güzel güneşli günler diyoruz ya, gelecek.
Aynen.
Eminim.
Amin.
Yüzde yüz. Ve en kolay şekliyle, en hızlı şekliyle açtım kollarımı bekliyorum. Bununla birlikte geçelim içinden de hafifleyelim.
Aynen.
Hafifleyelim. Bak ne güzel cesaretli adımlar atmışsın. Belki de bu iki bin yirmi pandemi, e, süreci olmasaydı senin bu internet üzerindeki çalışmaların ertelenecekti bak.
Kesinlikle ertelenecekti çünkü iki bin on altı yılından beri bir şekilde yapsam mı yapmasam diye kendimi dürtüyorum çünkü.
Ertelenen birçok şeyi, ertelediğin şeyleri fark ettirdi sana iki bin yirmi.
Tabii ki.
Bak ne güzel söyledin.
Aynen. <chuckles> Aynen. Olumlu bir şekilde bakıyoruz. <chuckles>
Birden yüzün güldü. Bak farkı ayaküstü. <chuckles> Onun dışında kendi mesleğimle ilgili çok güzel ben de farkındalıklar yaşadım.
Aynen.
Ee, daha önce de bahsetmiştim. Kendi bireysel çalışmalarımı yapıyorum Zoom üzerinden.
Hı hı.
E, nefes koçluğu noktasında e, biliyorsun röportajımızı izleyenler de varsa burada dinlemişlerdir. Nefesi e, pandemi sonrasını erteledim olabilir. Çünkü şartlar bunu gerektiriyor. Şu anki şartlara uyumlandım.
Maalesef ki.
Ama öbür çalışmalarım çok güzel, keyifli geçiyor. Kızımla eşimle çok kaliteli zamanlar yaşamaya başladım. Bu benim için çok büyük bir keyif. Bir çabadaymış ama biri oraya koştur, o seminere koştur, şu bilmem ne yap. Ha şu var. E, birazdan zaten gelecek bizim kaptan. <laughs> E, biz bu, e, evet, Soleyciğim e, kaptanlığında çok güzel, e, farkındalıklı bir grup oluştu.
<laughs> Soley Hanım.
Ben ve benim gibi birçok e, eğitim almış koç arkadaşlarım, can dostlarım orada yüreklerini koydu. Ve bayağı yani sekiz yüz kişi, bin kişiye ulaştık. Bu çok önemli bir rakam.
Aa.
Tabii tabii. Çok önemli bir rakam. E, kaptanım sağ olsun, e, böyle bir alan açtı bizlere. E, pandemi dönemini gerek oradaki diğer eğitmen arkadaşlarımızın katılımcıları, hatta biz koçlara.
Hı hı.
Çünkü yolculuk devam ediyor. Ondaki bende yok, bendeki onda yok. Ya da var, hatırlatıyor.
Tabii.
Yani devamlı bir devinim var, enerji alışverişi var. Güzel geçti yani iki bin yirmi bu noktada. Ee, bir sürü şeyi deneyimliyorum. Yine çalışıyorum ama senin gibi. Daha çok teknoloji. Ee, Zoom'u öğrendim ben ya iki bin yirmide. Bir sürü yeni bilgi geldi bana mesela.
Aynen.
Zoom'la ilgili, e, detaylı kullanamadığımı fark ettim. Bir sürü destek aldım bu noktada. Böyle yani. Güzel gitti.
Zoom zaten <laughs> Zoom hem hayatımızı güne, güzelleşti hem bir nevi de çıldırtmaya başladı insanları. Ben şeyi fark ettim. Ya atıyorum şeyden yine e, görüntülü konuşabileceğimiz yerlerde atıyorum Facebook'ta arkadaşız, WhatsApp'ta numaramız var. Ama görüntülü konuşmalı, konuşalım dediğinde insanlarla hadi bir Zoom yapalım falan dediklerinde saçımı başımı yolarım. Abi Zoom yapmamıza gerek yok. Hani diğer yerlerden de görüntülü bağlanabiliriz ama o kadar bir anda koronavirüsle beraber Zoom insanların aklına işlenmiş ki direkt görüntülü konuşacağımız zaman Zoom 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 oluyor.
Belki de, e, yeni bir dönem başlıyor. Yeni bir çağ.
Kesinlikle.
Yeni bir, e, biz bu dönemin atılımcı ruhlarıyız. Yani temele atan, e, bu geçiş döneminde, e, olacak olan o değişimlerin belki de D N A noktasındaki ilk temellerini atanız. Belki de insanlığın yeni bir devri başlıyor, yeni bir dönem başlıyor.
Aynen.
Bilmiyorum. Zaten bilmiyorum demek en büyük özgürlük biliyorsun.
Aynen kesinlikle.
Gerçekten ne oluyorsa tek bildiğim şu, ne oluyorsa insanlığın, e, hayrına ve iyiliğine oluyor.
Ee, bir sürü tabii ki e, spekülasyonlar da var. Onu da bilmiyoruz ne olduğunu, onların da ne olduğunu bilmiyoruz. Hani ilk konuşmaya başlarken dedim ya, iyi düşünelim iyi olsun. Çünkü enerji, her şeyin başı enerji.
Aynen. Kesinlikle. Aynen. Bir de hem hem olumlu düşünelim hem de dilediğimize dikkat edelim. Ya ve dile yani gerçekten olumlu düşünürken dilediğin ağzından çıkan şeyleri eksik şey yaptığın zaman ona göre sana geri dönüyor. Onu da fark ettim.
Ee, röportajımızda hatırlarsan bu konu geçmişti.
Aynen aynen. <laughs>
Ee, nefes bir insanın hayatının imzasıdır.
Kesinlikle.
Sözler de büyüdür, söz enerjidir. Hani eskilerimiz dermiş ya, aslında çok ezoterik bilgiler bunlar. Ee, kırk gün ne istersen o olur. kırk çok önemli bir sayıdır mesela.
Hı.
Olumlama çalışması olsun, diğer çalışmalarda. Beyindeki e, nöronların e, değişimi için kırk çok önemli bir sayıdır. Ya da derler ki eskiler, ağzından çıkanı kulağın duysun.
Aynen kesinlikle.
Bak, ağzından çıkan, çünkü beyin devamlı konuşur.
<laughs>
Ama sen ağzından çıkanı kulağın duyduğu zaman bir şey düşünürken ağzınla söylemeye başladığın anda yok ya bunu yapmasam da olur dersin. Veya dersin ki evet ya ben bunu kesinlikle yapmalıyım dersin. Sesin etkisi, sesin gücü, evrene verdiği enerji, o yayılım çok çok önemli. Öyle yani.
Kesinlikle çok çok önemli. Aynen. Seda ablacığım geldiğinden dolayı teşekkürler. Şimdi seni ışınlayıp Soley Hanım'a alacağım. Yeni yılın kutlu olsun.
Öpüyorum onu.
Kocaman. Tamam.
Kocaman öpüyorum.
<laughs> İletirim.
Haydi barış, görüşürüz.
Bay bay.
Mutlu yıllar herkese.
Teşekkürler. Soley Hanım.
Kulağın duyduğu zaman
Merhaba.
ağzınla söylemeye başladığın anda yok.
Siz yayını seyrediyorsunuz galiba. Yayının sesini kısabilir misiniz?
Evet ya ben bunu
Kapatıyorum hemen.
Tamam.
kesinlikle yapmalıyım dersin. Sesin
Bu arada görüntünüz gelmedi.
Niye gelmiyor? Hmm, bir dakika bakayım. Gelmiş olması lazım.
Geldi geldi.
Hah.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Sizi dinliyorum. Sevgili Seda'yı dinliyorum. Çok keyifli. Onu dinlemek, seni dinlemek. <chuckles>
Ay, te- çok teşekkürler. O da bol bol öpücüklerini yolladı size.
Duydum, duydum. Canım benim o. <chuckles>
Heh. Nasıl geçiyor yirmi yirminiz? Nasıl geçti? Neler yaptınız? Hem yayınımızdan önce hem yayınımızdan sonra.
Bu arada bağlan-, bağlandık mı? Yayında mıyız şu an?
Yayındayız, yayındayız şu anda. Aynen. <laughs>
Herkese selam vereyim. <chuckles> Ee, bu, bu sistemi ben çok iyi anlamadığım için neredeyim farkında değilim yani. Skype'tan arayıp, e, diğer canlı taraftan görünüyor olmak enteresan. E, iki, iki bin yirmi yılım muhteşem geçti.
Ha, süper.
İnanılır gibi değil, değil mi? Yani, e, aslında, e, gerçekten de, e, iki bin yirmi yılı, e, bence birçok bir farkındalık çağı olması gereken, yani bir baş, onun adımı diyelim, e, olduğunu Hı hı.
Hı hı.
düşünüyorum. Çünkü yapamam, edemem, her ne dediysek, olmaz dediğim her ne varsa sana yaptırdı bu virüs.
<laughs> Aynen.
Yaşam Yaşam zaten böyle bir şey. Sen nerede kendini, e, kısıtlıyorsan, limitliyorsan diyor ki hayır. Yani yaşam, e, daha büyük ve senin ne yapman gerektiğini, sen, e, hepimiz için söylüyorum. Biz bu dünyaya geldiysek bir sebebi var. Ve bu yaşam için, yaşamın olgusu için de, e, bir görevimiz var, bir işimiz var. Ve sen hayır kendini ne kadar kısıtlarsan, limitlersen, e, yaşam daha büyük, çünkü sürekli değişen, büyüyen bir yaşam.
Aynen.
O zaman seni zorlayacak. Yani büyümeye doğru. Çünkü bizim buraya geliş bir sebebimiz var. Gelişmeye, büyümeye, bir misyonumuz, bir görevimiz var.
Tabii ki.
O yüzden, e, ben bunu kabul ettim, aldım kabul ettim. Başta böyle ay dedim işte insanlarla birlikte olmadan ben nasıl iletişim kurarım, nasıl çalışmalar yaparım falan. E, daha önce konuşmuştuk belki. E, on on beş kişiyle başladığım Zoom programı üzerinden yaklaşık az önce konuştuğumuz se-, e, sevgili Seda ile o da bizim
Ay, yaklaşık sekiz yüz bin kişi olmuşsunuz.
Evet, sekiz yüz ve bin ki, yani bin, sekiz yüz bin değil, <laughs> sekiz yüz.
Ha yani sekiz yüz ya da bin demek istedim.
Evet.
<laughs>
Hızla, e, on beş kişiyle başlamışken bugün, e, bin kişiye doğru gidiyoruz, e, ve çok güzel çalışmalarımız oluyor. Herkes bir farkındalık içinde. E, pandemi öncesinden bugün o grubumuz olarak söylüyorum. E, o başlangıçtaki kişi değil artık kimse.
Tabii. Yani.
Daha, evet, daha farkın çünkü, e, alma verme dengesi içinde grup birbirleriyle o kadar güzel paylaşımlarda bulunuyor ki bir farkındalık yaratıyor, kendini deneyimliyor, görüyor, eğleniyoruz. Zaten grubumuzun adı da Hunili S-, S-, e, Sohbet. Ay söyleyemedim. Hun, e, e, Hunili Sohbet.
Bu ne sohbet? Aynen.
Evet, Telegram grubu kurduk böyle.
<laughs>
Hunili muhabbet ediyoruz ve yılbaşında da bir eğlence yaptık ki herkesten şöyle bir geri bildirim geliyor. Ben hayatımda bu kadar çocukluğumdan beri eğlenmedim.
Ha, çok güzel. Onu sonradan gördüm ben. Siz tabii bizim aramızda sekiz saatlik bir fark olduğundan dolayı.
Çok eğlendik.
Nasıl?
Yani, e, dans ettik, şarkılar söyledik, kahkaha yogası yaptık, meditasyonlar yaptık. Herkes fıkralar anlattı. E, her, herkes kendini paylaştı. E, yani, e, bundan daha iyi nasıl olur?
Ay,
<laughs> Çok güzel bir, e, giriş yaptım.
aynen. Ya tabii şu anda fiziksel olarak bir araya gelemediğimizden dolayı online olarak en iyi şekilde bir e, yılbaşı partisi yaptınız diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle. Yani, e, yılbaşında ne yaparsın? Birkaç kişiyle arkadaşlarınla olursun ama burada yüz kişiyle beraberdik. <laughs> Yani.
<laughs> Süpermiş.
Ve hep aynı kafadan, aynı eğlence, aynı keyifte. Bir de çekilişler yaptık. Herkes bonkör, bütün eğitmenlerimiz, e, işte, e, nefes terapisi, işte ben nöroformat, e, şey, herkese hediyeler verdik ve hayatımda herkes şey diyor, ilk kez bir, e, çekilişte kazandım. Çünkü hediyeler boldu. Herkese hediye.
Aa, o- <laughs> aynen.
<chuckles> Evet. <chuckles>
Peki iki bin yirmi birden beklentileriniz nasıl?
Bu iki bin yirmi eğer ayak sesleri ise şöyle bir şey söyleyeyim Yulacığım. Ee, bir şeylerin değişme dönüşme zamanı geldi.
Tabii ki. Tabii.
Yani geldi ki iki bin yirmiyi yaşadık. Yani bir, bir virüs dedik, evde otur dediler. İşte birçok şeyi bambaşka, hani, e, virüs öncesi, e, kimse hayal edemezdi bugünleri. Yani ha, ama, e, yapamazdı da yani, e, yaşam dedim ya, bunu bize çıkardı ki ve bir dö-, değişim dönüşüm içerisine girdi.
Kesinlikle.
Buna karar ver-, verdi. Bu enerji zaten hazırdı ve bu enerji, bu frekansa girmeye başladık hepimiz. Bir şey değişim ve dönüşüm istiyorsak eğer sıradan herhangi bir gün gibi olmaz değil mi? Bir şey de dönüş, eğer öyle bir rutinde yaşıyorsak zaten dö-, de-, dönüşüm olmaz, bir değişim olmaz.
Tabii.
Yaşarsın öyle gider. Bir şey olmalıydı değil mi? Dönüşüm olması için. Ve o dön-, o dönem geldi.
Aynen.
Yani, e, ben, hani iki bin on ikide değişim olacak dedikleri vardı ya, iki bin on iki, e, on iki Aralık diye böyle bir şey. Bence o
Aynen, Maya takvimine göre bir şey dünya güya şey yapıyordu, sona eriyordu.
Evet, şimdi, e, bir şeyler sona eriyor. iki bin yirmi işte o. iki bin yirmi, yirmi bir bundan sonra artık, e, buna devam etme süreci. Yani bir dibe gelirsin, böyle bir yükselmek için dibe vurursun ve yukarı çıkman gerekir ya.
<chuckles>
Hani yukarı öyle çıkarsın.
Aynen.
Vurmazsan yukarı çıkamazsın. Şimdi herkes bir kendi dibini gördü.
Evet.
Yani ilişkilerinde, yani eş, eşiyle oturamıyor insanlar aynı evde. Tahammül edemiyorlar.
Aynen, kesinlikle.
Ve
<chuckles> Yalan yok. <chuckles>
Ama nedir bu? Bilinçaltında zannettikleri mış gibi bir hayatları vardı. Bunlar yüzeye çıktı. Tamam mı? Birbirlerini aldatan maskeleriyle dolaşan ilişkilerinde, hani evde bir arada kaldıklarında bunlar yüzeye çıktı. E, o zaman fark et. Ne, ne, nelerin mış gibi maskelerin neler?
Aynen.
E, o zaman ne istiyorsun? Hani bunları bir gör. Bunlar yüzeye çıktı. A V M, A V M diye çıldırıyoruz. İşte <chuckles> mutluluğun bu muymuş? A V M senin kandırmacanmış. Çıkıp
Aynen, A V M kesinlikle kandırmaca. Yani insanlar e, A V M'yi ya da başka yerleri genellikle şey olarak görüyorlar. Hani dışarı çıkma bahanesi olarak görüyorlar.
kaçmak işte. Kendiyle olamıyor. Evde kal diyor. Bak, evde kal. Hayat bunu sana anlatıyor. Evimiz nedir? Neresi? Evinde, fiziki olarak evinde oturamıyorsun. Daha içindeki içsel olanı görebilir misin? Evimiz kalbimizdir. Evin o, orayı bulamıyorsun.
Aynen.
O kalpte bulunamıyorsun. Kendinden kaçıyorsun. A V M'lere atıyorsun. Sokaklara atmaya çalışıyorsun. Sen önce kendinde misin?
Evinde kal. Çok güzel bir mesaj veriyor hayat ve alırsan buradan çok güzel geçer, e, geçer ilerler devam edersin.
Aynen bakalım. Peki böyle sizin ha, tamamen e, şimdi daha çok böyle grup ve şey olarak konuştunuz, e, nöroformat tarzında konuştunuz ama sizin kendi bireysel böyle iki bin yirmi birden bir beklentileriniz var mı?
E, ben kendimi hiç kimseden ayrı görmüyorum ki. Ben, e, hep birlikte beraber hareket eden biriyim ve onlarla zaten kendimi bir hissediyorum.
Hı.
Tek, e, bütün hissediyorum. Onlardan ayrı değilim ki, onlarla varken bir, e, bireyliğimi hissediyorum. Yani kendimi hissediyorum.
Anladım.
O yüzden konuşamam yani. Zaten şu an Datça'dayım. Ben Datça'daki evimdeyim işte bu pandemi süresince. E, yüzmeyi çok severim. Burada halen denize giriyorum. Belki beni Instagram'da gördüysen. E,
Gördüm gördüm, kıskanmadım da değil yani. <laughs>
muhteşem. Doğa muhteşem fışkırıyor. Doğa o kadar hazır ki seni bekliyor. İnanılmaz yani. Her gün yüzüyorum. Havamız güzel. Yani her haliyle güzel. Hani yağmur yağdı kötü anlamında demiyorum. Her haliyle güzel. Ee, daha ne isteyebilirsin ki?
Tabii ki.
Sadece an, anda kal. Şu anda oldum zaten her şey mükemmel. Ölecek caklarla uğraşmıyorum ya. İşte geçmişte şunlar oldu, o, o görür, o şöyle oldu falan. Yok yok. En güzel şu an. Anın keyfi. Ve o kadar
Aynen, o anın keyfini e, gerçekten öğrenmemiz gerekiyor. iki bin yirmide biraz da öğretti diye düşünüyorum. Bakalım. O zaman başka ekleyeceğiniz bir şeyler var mı?
farkın. Hı, evet.
Yoksa sizi ışınlayacağım. <laughs>
Teşekkür ediyorum. Senin de bak ne güzel senin gibi bir dostum oldu. Böyle bir e, teşekkür ediyorum.
Aynen, çok teşekkürler.
E, devamını diliyorum. Herkes anda kalsın ve farkında olsunlar. Kendilerinin kalbinde olsun, evinde kal.
Kesinlikle.
Bütün dünya, bütün insanlar.
Aynen. Çok teşekkürler.
Sevgiyle.
Yeni yılınız tekrardan kutlu olsun. Sonradan tekrardan görüşürüz.
Teşekkür ediyorum. Hoşça kal.
Bay bay. Merhabalar efendim. Bu arada yayındayız. Onu da belirteyim. Heh, süper.
Merhaba.
Merhaba Büşra'cığım. Ne haber, ne yapıyorsun? Demin beni duymadıysan hemen yine altını çizeyim.
İyiyim Yulacığım.
Yayındayız. <laughs> Tamam.
Evet, duydum. Ee, merhaba herkese.
Peki. Nasılsın? Ne yapıyorsun görüşmeyeli? iki bin yirmi nasıl geçti?
Evet, e, koşturmalı, değişik bir yıl. E, geride bıraktık. İnşallah herkes için başta sağlıklı, e, mutlu, huzurlu, e, bol şanslı bir yıl olur. E, benim için de değişimler var son görüştüğümüzden bu yana.
Artık eğitim sektörünü bırakma kararı konuşmuştuk.
Ha, aynen.
Ee, evet, iki bin yirmi bir için e, yeni atılımlar olacak. Bakalım neler olacak.
Süper.
Ben de heyecanla bekliyorum.
Süper. Tamamen gizli mi yoksa söyleme imkanı var mı?
Yok, gizli değil, artık e, bilinen bir şey. E, ama şu an yayında öğretmen arkadaşlarım varsa onlar için sürpriz olacaktır. E, bu ay sonu ayrılıyorum e, çalıştığım kolejden. E, artık rehber öğretmenlik devri kapanıyor ve tamamen klinik psikolog, aile danışmanı olarak devam edeceğim. Seans almaya başlayacağım artık e, daha aktif bir şekilde. iki bin yirmi bir umarım şanslı gelir bana. iki bin yirmi evet pandemi ama benim için biliyorsun e, evlendiğim bir yıl. O yüzden e, çok da kötü e, diyemeyeceğim o anlamda.
Aynen.
Benim de neredeyse bir yıl olacak Şubat'ın başında. E, ben evliliğe alıştım, e, başka süreçlere alıştım, yeni kararlar aldım. Aslında pandemiyi olumlu taraflarından değerlendirenlerdenim. E, iki bin yirmi tabii ki online eğitim Türkiye için çok zorlu süreç, dünya için çok zorlu süreç. Ee, ama gene de güzelliklerinden bakmaya çalışıyorum. Evde olduğum vakti en olumlu değerlendirmeye çalışıyorum. Ee, bilmiyorum, benim için çok kötü geçmedi. Çok şükür hem kendi sağlığım hem ailemin sağlığı çok çok iyi. Ee, umarım herkes iyidir. Ee, tabii kötü haberler aldığım e, süreçlerde oldu. Ben de Covid'den e, yakınımı kaybettim.
Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim. Ee, ama e, hayat maalesef ki bu cümleyi çok sevmesem de devam ediyor bir şekilde. Bir şekilde yeniden bir amaç bulmaya çalışıyoruz her birimiz.
Aynen.
Ee, böyle geçti Yulacığım.
Aynen.
Aynı bildiğin gibi.
Tabii ben YouTube'daki yayınlarımda genellikle bahsediyordum. Y- Yani koronavirüs süresince maddi ve manevi kayıplar dışında e, her ne kadar sıkıcı da olsa bir şey oldu yani. Bir insanlar kendini fark etti. Ondan sonra işte şey e, olayları fark ettiği bir şekilde kendilerine e, değişik yollar çizmeye başladılar. Sen de bunların örneklerinden birisin. Sonunda istediğin yolda ilerlemeye devam ediyorsun.
Evet.
Ba- başka neler yapıyorsun, ne yapıyorsun? Evliliğe alıştın, nasıl gidiyor?
Evliliğe alıştım artık, yani alıştım diyebilirim. Ee, bir taraftan ev hanımlığına da alıştım tabii ki.
<laughs>
Ee, bunca yıldır çalışan biri olarak ev hanımlığı da nedir? Ee, ister istemez öğreniyoruz evin içinde yaşarken.
Maalesef.
Ee, yani özellikle pandemi bize <laughs> temizlik becerilerimizi, yemek yapma becerilerimizi çok çok kazandırdı. Yani ben de tabii ki annemin evindeyken, babamın evindeyken bu kadar yemek yapmıyordum, bu kadar temizlik yapmıyordum. Ee, her genç kız kadar yapıyordum, odamı topluyordum ama şu an ayrı bir sorumluluk.
Hı hı.
E, eşin var. Eşim e, evde değil genelde. O- Ben daha online'ım.
Hı hı.
E, o şirkete gidiyor. E, haftada evet haftada bir gün belki evde oluyor ama yoğun bir e, işi var onun da.
Maalesef ki.
O yüzden e, bizde tabii ki bir eve giriş çıkış var. O yüzden bir korku da var oluyor ister istemez. E, onda da sıkı önlemler var tabii. Haftada iki kez test oluyor.
Aa, iyi bari.
E, Evet, o güvencemiz oldu bu aralar. Ee, onun harici güzel ya. Yani e, bence güzel. Evliliği herkese <laughs> tavsiye ediyorum. Yani e, biliyorsun beni hiç böyle evlilik kafasında asla olmadım. Hep kariyer, kariyer, kariyer.
Aynen.
E, ama kısmet. Yani bu işler kısmet.
Tabii ki.
E, çıkıyor, şansın buluyor seni bir şekilde. Benim için de öyle oldu. E, evlendim bir yıl olacak yani düşün.
O zaman şimdiden kutlu olsun. Yeni yılın da kutlu olsun. Ama dediğim gibi yani o evlilik şeyi e, karşındaki partnerine göre e, yani erkek kadın fark etmez.
Teşekkürler.
Tamamen kısmet olayı ve anlaşma durumu öncesinde hani e, arkadaş bulun kendinize. Hani bir şey yerine arkadaş bulmak çok önemli.
Evet.
Çünkü karşındakiyle arkadaş olduktan sonra hayat daha kolay geçiyor çok şükür.
Kesinlikle, kesinlikle. Arkadaşlık e, ömür boyu sürecek bir kavram dediğin gibi. Saygı ve sevgi e, olduğu sürece ve güven benim için üç temel e, öğe aslında evliliğim bence. Daha çok yeni belki yorum yapmam için ama e, yeni evlenecek kişilere belki buradan e, bunları mutlaka test etsinler.
Kesinlikle. Tabii.
E, yani sevginin, saygının ve güvenin oluşturduğu bir e, denklem aslında bence evlilik.
Tabii.
Paylaşım. Ciddi bir paylaşım.
Sen biraz da psikolog olarak da yaklaştığından dolayı rahat konuşuyorsun.
Evet, evet, aynen öyle.
<laughs> Öyle. Başka iki bin yirmi birden beklentilerin var mı? Neler?
iki bin yirmi birden vallahi dediğim gibi biraz iş odaklı düşünüyorum, gelecek odaklı düşünüyorum. Ee, onun harici sağlık harici gerçekten hiçbir şey istemiyorum. Yani tüm dünya için, insanlık için sağlık harici e, bir şey istemiyorum ama bir yıl daha herhalde böyle aşı işte olduk olmadık ki bizim yaş grubumuz e, bayağı e, son <laughs> önceliklerden.
Maalesef.
E, herhalde yaşlılar ve e, kronik hasta grubu, sağlık çalışanlarımız e, öncelik tanınacaktır. E, biz geçirirsek ne mutlu diyeceğim ama a- en azından antikor geliştiririz. Aşıya gerek kalmaz.
Yani. Um, yani bir şekilde yani sağlıklı olalım da gerisi önemli değil.
E, e, tabii ki geçir. Evet, evet. Gerçekten gerisi önemli değil lafını çok kullandığımız bir yıl ge- geride bıraktık.
<laughs>
iki bin yirmi birde bence öyle olacak. Yani e, gene e, online olarak birçok şeye devam edeceğiz gibi görünüyor. E, teknoloji becerileri de çok ciddi arttı. Yani hiç alakası olmayan insanlar bile e, şu an teknolojiyle me- ma- ma- maalesef ki baş başa.
Aynen biraz seve seve diyoruz o konuya.
Evet, hani, e, artık zorlamanın dışına çıktık. Mecbur, e, seve seve yapıyoruz. Yani online, e, yürütmek zorunda kalıyoruz tüm işlerimizi. E, bir korku var, e, endişe var. Bu çok çok normal. E, sağlıklı bir endişeden bahsediyoruz, kaygıdan bahsediyoruz. E, umarım herkes biraz daha, e, rahat hisseder bu yıl. E, dediğim gibi iş dışında ve sağlık dışında bir şey düşünemiyorum.
Amin.
Yani şu an hani bir hayalim ve hedefim, e, şimdilik bunlar. iki bin yirmi bir, e, bilmiyorum, tekli rakamların <laughs> olduğu bir yıl. Bakalım nasıl olacak?
Ha, normalde tek ben sevmiyorum.
Tekli yıllar, tekli yıllar bana şan-, bana şans getirdi aslında. Mezuniyet yılım tekli, e, yüksek lisansım tekli yıl, işe başlangıcım tekli yıl.
Ha, tamam.
E, bu yılda farklı bir hani iş dalında artık. Gene iki bin yirmi bir, gene tekli yıllardan gidiyorum. Bakalım inşallah gene şans getirir.
İnşallah. Ya ben genellikle yani kişiden kişiye değişiyor tabii ki. Ben tek yıl tek sayılı yılları çok sevmediğimden dolayı ve bu şeyde birkaç e, konuk önce de söyledim galiba. Ben bu yılı genellikle hazırlık olarak görüyorum. iki bin, iki bin yirmi iki için hazırlık.
Evet, doğru.
Bakalım.
Doğru.
Çok teşekkürler gelip bana on dakikanı ayırdığın için. Tekrardan yeni yılın kutlu olsun.
Ne demek?
Sonradan tekrardan görüşürüz. Öptüm seni kocaman.
Ben de çok öpüyorum. Herkese iyi yıllar.
Bay bay.
Bay bay.